Her şeyinizin kaynağı YGT videolarına hoş geldiniz. Bugün sizinle Osmanlı-Yunanistan Savaşı hakkında konuşacağız. Çok konuşmadan videoya geçmek istiyorum. Bir de şey diyeceğim, şapka takıyorum çünkü berber saçım çok kısa kesti. Şekil veremediğim için şapka takıyorum. Bir de bir ses varsa eğer ki cızırtı gibi, o da vantilatörden dolayı, bilginiz olsun. Uyarılarımı yapayım. Aşağıdan kanala abone olmayı, ne kadar kapalı olsa da belki bunu izlerken hala kapalı olacak. Beni Instagram'dan VPN'le bile olsa takip etmeyi unutmayın. Videoyu da like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Şimdi önce Fransız İhtilali'nden başlayacağız. Şimdi Fransız İhtilali'ni biliyorsunuzdur. Milliyetçilik akımının patladığı bir ihtilal. Milliyetçilik akımından dolayı Osmanlı'da zararlar görmeye başladı. Önce Sırplar ayaklandı. Fakat Sırplar Yunanlar kadar ayaklanamadı. Çünkü Sırpları bir tek Rusya destekliyordu. Sonra Yunanlar da ayaklandı. Yunanları tüm Avrupa destekliyordu. Ondan dolayı Yunanlar güç kazandı. Ama Osmanlı ilk isyanı bastırdı. Sonra Osmanlı-Rus Savaşı patlak verdi. Ardından da Yunanistan bağımsızlığını kazandı. Bağımsızlığı böyle kısaca geçiyorum. Şimdi bu Osmanlı-Rus Savaşı'nı tetikleyen olaylardan biri Girit sorunu. Şimdi Girit'teki Rumlar Osmanlı'ya karşı ayaklanıyor. Diyorlar ki biz diyorlar Yunanistan'a katılmak istiyoruz diyorlar. Ayaklanma başlatıyorlar. Yunanistan'da o ayaklanmacılara, o isyancılara karşı gönüllü bir ordu yolluyor. Ondan sonra Osmanlı bunu haklı olarak kendi egemenliğine bir saldırı olarak görüyor. Ardından Avrupa'nın büyük güçleri işte İngiltere'dir, Fransa'dır, Rusya'dır, Almanya'dır vesaire Girit'e özerklik tanınmasını istiyor ve bu Osmanlı ile Yunanistan arasındaki gerginliği daha da arttırıyor. Bir de şunu demeyi unuttum. Belki yeni gelmişsinizdir. Genelde benim izleyicilerim keşfetten gelenler oluyor. Abonelerim pek izlemiyor. Ben daha çok böyle görsel vesaire dışında böyle daha diyalog, konuşma şeklinde tarih videoları anlatıyorum. Onu da söyleyeyim. Yani böyle arkadaşı anlatır gibi. Şimdi savaşın ilk şeylerini anlatacağım. 6 Nisan 1897 yılında Yunan ordusu Osmanlı'nın Teselya bölgesine saldırıyor. Osmanlı da geri bir atak yapıp Yunanları püskürtüyor. Sonra ana muharebeler oluyor. Teselya cephesi ve stratejik hamleler oluyor. Nisan 1897'de Osmanlı ordusu Teselya bölgesinde büyük bir saldırı başlatıyor. Bu saldırı Yunan kuvvetlerinin geri çekilmesine neden oluyor. Osmanlı stratejik öneme sahip Volos ve Larissa kentlerini ele geçiriyor. Volos'un düşüşü de şöyle. Osmanlı ordusu Volos limanı ele geçirerek Yunanistan'ın deniz yoluyla lojistik desteğini kesmeyi amaçlıyor. Ondan dolayı Volos da önemli bir kent. Dömeke Meydan Muharebesi var. 17 Mayıs 1897'de Dömeke'de Osmanlı ve Yunan kuvvetleri büyük bir muharebeye girişiyor. Osmanlı ordusu üstün askeri taktik ve disiplin ile Yunanları bozguna uğratıyor. Dömeke zaferi Osmanlı'nın Teselya bölgesindeki kontrolünü pekiştiriyor ve savaşta Osmanlı'nın lehine oluyor kısaca.
Girit cephesi ve diplomatik müdahaleler de şöyle. Mayıs 1897'de Girit, Osmanlı ve Yunan güçleri arasında çatışmalar yaşanıyor. Çünkü dediğim gibi Osmanlı da Girit'e asker yolluyor. Girit'e de Yunanistan asker yolluyor. Orada bir çatışma oluyor. Girit zaten karnevan oluyor. Çok büyük Türk soykırımları oluyor. Türklere çok büyük soykırımlar yapıyorlar. Ancak Girit cephesindeki durum daha çok Avrupa büyükleriyle, işte dediğim demin Fransa, Almanya vesaire onlar kontrol ediyor. Büyük güçlerin baskısıyla artık Yunan ve Osmanlı savaşı bitiyor. Barış görüşmelerine geçiliyor. İstanbul Antlaşması yapılıyor Eylül 1897'de. 20 Eylül 1897'de Osmanlı ve Yunanistan arasında barış görüşmeleri başlıyor. İstanbul Antlaşması imzalanıyor. Bu antlaşmada savaşın resmi olarak sona erdiği ilan ediliyor. Anlaşma şartları Yunanistan Teselya bölgesini Osmanlı'ya bırakıyor. Osmanlı'ya savaş tazminatı ödemeyi kabul ediyor. Ancak Girit özerklik statüsüne yükseliyor. Yani Girit artık özel bir memleket oluyor ve Osmanlı'nın Girit üzerindeki baskısı, yönetimi azalıyor. Bu da Osmanlı aleyhine bir durum. Şimdi sonuçlarına bakarsak öncelikle Osmanlı bildiğiniz üzere o dönem hasta adam olarak anılıyor. Yani bu memleket artık bitmiş kafasında Avrupalı devletler. Ama Yunanistan'a karşı büyük bir zafer kazanınca, ki bildiğiniz üzere Avrupalı devletler eğer ki olaya karışmasaydı Yunanistan diye bir memleket kalmayacaktı. Çünkü Osmanlı ezip geçecekti onu. O yüzden Osmanlı'nın prestiji çok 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 büyük bir şekilde artıyor. Tabii ki de Avrupalı devletlerle kıyas edilecek kadar artmıyor ama hasta adam imajını birazcık karalıyor. Diplomatik durumda ise Osmanlı sahada kazanıp masada kaybediyor. Kısaca söylemem gerekirse. Çünkü bizim kazanmamıza rağmen bizim aleyhimize olan bir anlaşma imzalıyoruz. Şimdi Yunanistan açısından bakarsak sonuçlarına Megali İdea haritasını koyarım. Megali İdea fikrinden vazgeçmiyor ve Girit'i ele geçirme planları yapıyor. Ekonomik olarak da Osmanlı'ya ödeyeceği tazminattan dolayı sıkıntılı günler içine giriyor. Büyük güçlerde Doğu Akdeniz'deki kontrolde şöyle oluyor. Avrupa'nın büyük güçleri Doğu Akdeniz'deki çıkarlarını korumak için Osmanlı Yunanistan arasında sağlam bir denge politikası yürütüyor. Girit'in özelliği de büyük güçlerin Osmanlı üzerinde, yani Osmanlı etkili ya o ara Girit'te, o etkiyi kırıyor. Bu sayede daha kolay Akdeniz'e hükmedebiliyorlar. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olabilmişimdir. Aşağıdan kanala abone olmayı, bildirimler açmayı, VPN'inizle beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir de şu an cumartesi çekiyorum. Pazar günü açılır mı açılır bilmiyorum ama şu anda kapalı Instagram. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.